Selamlar arkadaşlar, Metin ikinin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün sizlere Ramazan etkinliği hakkında detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Dilerseniz haydi videomuza geçelim. Oyunumuza Ramazan etkinliği ile birlikte dahil olan tarihçinin yanındayım. Tarihçiler başlangıç haritalarında, yani birinci köyde hitap ettiğimiz haritalarda bulunuyor. Peki bu tarihçiler ne işe yarıyor? Kısaca onlara değinmek istiyorum. Simitle başlayalım. Simitler seviyenize uygun slotlardan elde edebiliyorsunuz. on tane simidi tarihçiye verdiğiniz takdirde sizlere bir tane tatlı olarak geri dönüş sağlıyor. Peki bu tatlılar ne işe yarıyor? Kısaca onlara değinmek istiyorum. Tatlılar da sizlere otuz dakika için on hareket hızı, beş hasar ve on tecrübe puanı sağlıyor. Bence gayet işinize yarayacak bir puanlar bunlar. Şöyle biraz sol tarafa doğru geldiğimde ise bereket meyvesi bizleri karşılıyor. Bereket meyvelerini tarihçiden yirmi dört saat arayla ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Bereket meyvelerini event bitimine bir hafta kala teslim ettiğinizde ise sizlere siyah at veriyor. Bu siyah atın gününü de verdiğiniz bereket meyvesinin sayısı belirliyor dostlarım. Siyah atta ne işe yarıyor derseniz de böyle üzerinden bir level dahi olsanız vuruş yapabiliyorsunuz. Hızı da gayet iyi diyebilirim. Yine oyunumuza Ramazan eventi ile birlikte eklenen farklı bir N P C'nin, yani niyetli vatandaşın yanındayım. Peki bu niyetli vatandaş ne işe yarıyor? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Nesne Market'ten satın almış olduğunuz bağış tabağı ile birlikte on tane simidi tarihçiye teslim ediyorsunuz. Tarihçi de bu simit ve tabak karşılığında sizlere bir tane iftar yemeği veriyor. Sizler de bu iftarı niyetli vatandaşa verdiğiniz takdirde bir tane bereket sandığı kazanıyorsunuz. Yine bu bereket sandığının içeriğini sağa sola bir yerlere bırakırım, oradan görebilirsiniz dostlarım. Yine Nesne Market demişken kostüm ve kafalınızı almayı unutmayın. Bunlar yine ücretsiz verilen ürünler. Bir videomuzun daha sonuna doğru geldik. Umarım işinize yarayan bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer böyle bir video olduğunu düşünüyorsanız videoma like atarak ve kanalıma abone olarak bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.